Selam canlarım, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün bu tarafı çekiyorum. Bak farklı. Bakın. Geçen demişsiniz arkası kartpostal gibi duruyor. Evet. Güzel duruyormuş. Ben de fark ettim. Şu an karanlık tabii ki, ışığı yaktım. Saat şu an 1 ama hava karanlık, yağmurlu, kasvetli. Ama olsun. Biz moralimizi bozmuyoruz. Biraz Lidl'a girdim. Aslında tek yumurta ekmek alacaktım. 58 euro harcadım. Sonra diyorum ki Yasemin girme. Hafta içi sen hiçbir yere girme en iyisi. Ama yumurtalı ekmek yapalım dedik Turgut'la bugün. Et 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 sıkıldık biraz. Yani Allah bereket versin. Allah herkese alım gücü versin. Hani bunu böyle şey olarak yargılamayın ya da anlamayın arkadaşlar. Yani et, dün burger yedik ya, bugün hani et yemeyelim ya da sebzeyi de işte çocuklar her türlü yemiyor. O yüzden dedim ki bugün yumurtalı ekmek yapalım. Ekmeğim yoktu, yumurtam az kalmış. Onun için girdim markete ama giriş o giriş. Biraz çektim, sonra çekmeyi bıraktım artık, onu da bıraktım. Dedim ki hadi Yasin bir şeyler alacaksın mecbur. Artık girdin. Mecbur değil de aslında şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz Yiğit'e birkaç alışveriş yaptık. Birkaç bir şeyini dün geri yolladım. Yani yollamadım daha doğrusu, yollayacağız bugün. Turgut'la dışarı çıkacağız. Şöyle pantolonlar gelmiş Lidl'a. Fiyatı da 8 euro arkadaşlar, bayağı uygun ve burası lastikli olması hoşuma gitti. Çünkü aç kapa daha ilkokul çocuğu ya, biraz meşakkatli oluyor. Sadece emin olamadım yine bedeninden. Çünkü Yiğit şu aralar iki beden arasında gidip geliyor. Boydan çoğu şey kısa geliyor bazen. O yüzden emin olamadım. Ama yine de küçük bedenini aldım. Büyüğünü aldım. Sonra geri gittim bıraktım, küçüğünü aldım. Dedim bugün denesin eve gelince saat 3'te. Olmazsa <coughs> babasıyla Turgut'la beraber dedim gider değiştiririz. Büyüğünü alırım hemen. En azından böyle bir fikir edinmiş olurum. Hangi beden lazım. Yine aynı şekilde bu rengini de aldım. Çok güzel renkleri, kalitesi. Bir de Thermo arkadaşlar. İçerisi böyle şey Sıcak tutan pantolonlardan. Yani o yüzden hani sadece boydan gerçekten eminim. Boyu şu kadar. Yani neredeyse benim bacak boyum diyebilirim. Ama işte emin olamadım yine de. İnşallah olur, olursa olur. Olmazsa dediğim gibi öyle hani Turgut gelince eve zaten dışarı çıkacağız. Orada değiştiririm dedim. Fişini de aldım zaten. Bakın da kardeşlerim. <laughs> Pardon, 53 euro vermişim. 58 mi dedim bilmiyorum. Ondan sonra bir tane ekmek aldım. İşte bu ekmekle yumurtalı ekmek yapacağım bugün. Bugün böyle kahvaltı tarzı bir şeyler yiyeceğiz dedim aman her gün uğraş uğraş vallahi. <laughs> Buradan ablalarım yazıyor da Yasemin dünyayı sen mi kurtaracaksın? Doğru vallahi, bırak biraz gitsin diyorsun da öyle de olmuyor be canlar. Vallahi olmuyor işte, böyle uğraşıp duruyorsun, didiniyorsun evlatların, eşin, kocan için ama çok şükür hani önemli olan değerini bilmesi, benimkisi biliniyor çok şükür. Değerinin bilinmediği yerde insan yapmak istemiyor ama değeri bilindiği zaman ya severek yapıyorsun. Donat aldım çocuklara. Ondan sonra bir de şu kazaklar vardı. Bunlar da aynı şekilde emin olamadım. 146, 140, 152 aldım. Bunlar da yine Temu. Göstereyim size şöyle açıp hatta ben de bakayım. Bedenine orada bakamadım. Ama eğer dedim olmazsa işte akşam geri götürüveririm, aman yapacak bir şey yok. Biraz gözüme küçük geliyor evet ama. Bayağı bir. Ama bunlar şey arkadaşlar, nasıl söyleyeyim size. Altını giymek için termo hani. Ama yine de küçük geliyor gözüme ya. Bilmiyorum ki. Neyse bir deneyeyim. Baksanıza. Bayağı bir kısa ve küçük bu. Bayağı bir kısa gibi. Neyse eve gelsin bir deneyeyim. Olmadı şu öbür paketini açmayayım. Çünkü bir siyahını bir mavisini aldım. 5 euro hiçbir şey değil yani. Sıcak tutsun yeter ki dedim. Bu havalar artık soğudu. Ama diyorum ya çok küçük geldi göze. Bunun da büyüğü yoktu. Bunun aslında büyüğünü alırdım kazağını da. Büyüğü yoktu. Neyse burada dursun bir. Aynısını işte siyahını aldım şöyle. Ondan sonra iki tane bitter çikolata aldım %70'lik. Bugün eğer vaktim olursa akşam ya da yarın sufle yapmak istiyorum makinemde. Yeni makinem. Hepinize çok teşekkür ederim. Güzel yorumlar yazmışsınız Airfryer hakkında. Bilgileri o videonun altında Amazon'dan aldım. Bulabilirsiniz arkadaşlar. O linkten alabilirsiniz direkt. Çok memnun kaldım gerçekten. Hemen sufle de yapmak istiyorum ama bakalım bugün yetişemem herhalde. Ekmek aldım çocuklar okul için. Ben çünkü bugün Turgut'la da dışarı çıkacağız akşam. O yüzden muhtemelen yetişemem. Çocuklar oynasın diye şöyle şey gelmiş. Kasa oynuyorlar ya. Bizimkiler de biraz telefonu şey bıraksın diye şundan aldım. İnşallah oynarlar. Böyle kutular 5 euroydu. Ondan sonra ne aldım? İşte bir paket yumurta aldım. Aslında pahalı, hani fiyatı tutan Yiğit'in kıyafetleri oldu. Şöyle bir yumurta, bir de iki tane krapfen aldım şöyle. Çocuklar yesin, Turgut yesin. Taze her zaman olmuyor. Bayağı bir tazeydi. Ben şimdi kutudan getirirken şekeri dökülmüş ama bayağı bir taze. O yüzden hemen bunu da aldım. Böyle getirdim eve yesinler diye taze taze.
Böyle canlar, bugün ne yapacağım? İşte yumurtalı ekmek yapacağım. Evimi toplayacağım. Biraz sağ olsun benimle gördüğünüz gibi arkaya bakın toplamış kızım sağ olsun, Allah razı olsun. <laughs> Ben gelene kadar en azından o ortalığı toparlıyor. Mutfağı da sildin mi beni? Silmedin mi? Pis seni.
Yaparım yaparım.
Neyse bugün anlaşmamız öyleydi. Bugün mutfağı temizleyecek. Sen mi gidiyorsun Azra?
Ja.
Oh! Ablalık kardeşlik geziyorsunuz. Ben evde kalayım burada Simba ile baş başa.
Du kannst
Ne o kadar yoruldum ki çıkamam. Şunları getirene kadar canım çıktı benim. Daha bavulumu toplayacağım. Yarın tekrardan iş. Bavulumu hazırlamam lazım. Şimdi en azından onu bir yapayım. Öncelikle bavulumu hazırlayayım. Sonra bir kahve içeyim. Bir şeyler atıştırayım. Bu videonun devamını arkadaşlar akşam çekerim. Çünkü akşam dediğim gibi pakete bırakacağız. Eşyaları bir deneyelim. Onlar oluyorsa durur. Olmazsa geri veririm. Oradan biraz çekim yaparız herhalde. Bir şeylere uğrarız dedik artık. Bulur mu olur bugün? Ne olur şansınıza bakalım. <laughs> O zaman ben işlerimi hallediyorum. Akşam tekrar Turgut'la beraber görüşürüz. Sabah benden, akşam Turgut'tan. Böyle olsun, ne yapalım. Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. 3 gündür video çekmiyorum. Havayı bir göstermek istedim. Nasıl dondurucu bir hava var. Bakın araba buz tutmuş resmen. Şöyle bakın. Hava buz gibi. Bütün her yer donmuş. Artık kara kış geldi. Biz de sabah sabah saat 7.30 galiba <laughs> alışverişe gidiyoruz. <clears throat> Dedim bari burada açayım. 3 gündür Yiğit hastaydı, video çekemedim. Ama çok şükür iyiyim. Şimdi video çekiyorum. Hadi bir like alırız. Like. Bakın. <laughs> İlk önce depozitolar geri vereceğiz. Bayağı da birikti. Getirmedik. Bakın <laughs> dolu depozito şişesi var. Bunları bir verelim Turgut'la beraber. Ondan sonra Hofer'e geldik yine. Her haftaki durağımız. Bayağı da varmış. Bu hafta ne varmış indirimde? Evet, üzümler düşmüş 3.99'a, bizim sevdiğimiz üzümler. Bundan alabilirim. Avokado ve yine şu Rosenkohl'lar. Ben bir üzüm alayım arkadaşlar. Şunlardan alayım, böğürtlen. Sabah erken gelmemize rağmen bence kalabalık. Bir tane daha alalım bundan. Ama beni seviyor. Ama sanki biraz kötü olmuşlar. Ben de mikrofon takmam lazım biliyorum ama mikrofona zaman bulamıyorum arkadaşlar. Onu ayarlayıp koymaya. 2 tane bundan alıyorum. 2 tane de şundan alacağım. Tabii ki biraz alttan alalım.
Şuradakilerden alacağım iki tane. Belinay bunları çok seviyor. O yüzden evden eksik olmuyor böyle böğürtlen şey yaban mersini. Kivi de alalım. Çocuklar seviyor. Elmamız var daha evde. Avokado da var. Kake de var. Erik de var. Muz yok. Muz alalım. Muzumuzu da aldıktan sonra biraz sebze bölümünü gezelim. Şöyle muz alıyorum birazdan. Şöyle. Yani meyve olarak bunlar bugün. Sebze bölümünden bir tane marul geliyor bizimle bugün. Fiyatı da 1.29. Şu aralar iyi. Normalde 1.79 falan olduğu da oluyor. Böyle. Bir tane maydanoz alıyorum. Aslında limonum var ama belki yarın lahmacun yaparım. O yüzden bir limon daha alacağım. Şöyle. Birkaç tane de kola zero alayım. Belinay içiyor bazen. Ben de içiyorum. Şu Rivar var ya markası. Bunlar güzel oluyor. 6 tane bundan alıyorum. Turgut da baksın, bilmiyorum onun var mı yok mu. Şu an o depozitoları geri verdiği için yanımda yok. Buradan salatalık alalım. Ki hatta 3 tane alalım. 99 cent fiyatı iyi. Şöyle koyalım. Bunlardan var paprika. Domates de var daha. Almak istemiyorum. Çabuk çürüyorlar. Geçen şunları sepetten, o marketten bir 15 sente almıştım. Bakın fiyatı ne kadar. O yüzden hafta içi sepete giderim. Oradan bakarım eksiklerimi. Çünkü bunların hepsi orada ucuzluyor. Neden bilmiyorum. Hofer malları oraya indirimli geliyor. O yüzden de böyle yani. Şimdi ekmek bölümüne bakalım. Şükür eve geldik ha.
Hı?
Şükür eve geldik diyor.
Hadi.
Az da uyanmış biz gelene kadar. Saat de 10 olmuş zaten arkadaşlar.
Gidelim.
Sonra daha sinemaya gidecek. Akşam doğum günü var yeğenimin. Oraya gideceğiz. Bayağı bir doluyuz bugün yine. Şöyle aldıklarımı göstereyim. Orada tam çekemedim. Kalabalıklaştı bayağı. Balık aldım. Makarna. Sonra şöyle patates airfryer. Ondan sonra Azra taşıyor sağ olsun. 2 tane süt aldım. Bir tane marul. Onu göstermiştim galiba. Ondan sonra şuradan aldıklarımı daha göstereyim size hemen. Cips aldım. Şu cipsler çok güzel oluyor. Çocuklar seviyor. Şöyle. 2 tane paprikalı, 2 tane de böyle biberli, tuzlu. Sonra çocuklar yerde şöyle Käsestangen aldım. Peynirli ekmek. Şimdi yerler. Semmeller tazeydi. Semmel aldım. Kahvaltı yaparız diye. Bunları göstermiştim zaten. Yaban mersini. Kolaları oraya koyabilirsin kızım da ben. Göstereyim. Çilek aldım. 2 tane ahududu. Ahududu. İşte göstermiştim zaten. Bunlar indirimdeydi. Üzüm. Yine bir tane chips. Bir tane maydanoz. Bunlar zaten çoğunu görmüştünüz. Azra gizli gizli arkamdan geçmeye çalışıyor. <laughs> Çekersem görürsün. Mısır patlağı geçen bir arkadaşım sormuş, söylememişsin demiş. Bunları Turgut'la Azra seviyor arkadaşlar. Onlar yiyor. Turgut genelde işe götürüyor. Azra da evde yiyor. O yüzden böyle mısır patlağı alıyorum çikolatalı. Tek tek paketli olunca güzel oluyor bunlar. Turgut kendine böyle bir cips almış. O bunu seviyor. Sonra şöyle croissantlar çıkmış Hofer'de. Yiğit de sevdiği için şöyle aldım. Yesin. Laugenstange yine okula. Ekmek, dolu ekmek yani tost ekmeği. Ondan sonra şöyle çikolata aldım çocuklara yerler diye. Çocuklar yine kivi seviyor okula. Kivi aldım. Ondan sonra limon, muz. Bakın dolu dolu alışveriş yine 300 euro gitti yani. Her hafta 300 euro gidiyor. 2 tane şöyle ekmek aldım siyah dilimlenmiş. Bunları Belina ile Turgut seviyorlar. İşe götürüyor Turgut. Belina evde yiyor. Ondan sonra 3 tane salatalık aldım. Bunlar da çok yeni bizim evde. Yenilenlerden bir şey. Şöyle çocukların okuluna ekmek yine tatlı ekmek. Kivinin biri düşmüş. Onu da şuraya sokuşturayım. Tuvalet kağıdı aldık. Yine ihtiyaçlar arasında olan şöyle büyük paket. Ondan sonra çok yaşa. <laughs> Turgut'un sesi bütün şeyi inletti.
Sonra yağını aldım buradan. Şöyle bir şey aldım. Bu ekmekler vanilyalı, çok güzel oluyor. Şöyle tatlı. Bakın. Bundan aldım. Bir resim alayım thumbnail. Çünkü thumbnail yapmayı unutuyorum genelde. Milchschnitte çocuklara. Allah bir şey düşürdü salatalık. 15'li yumurta. Olmazsa olmazımız. Alışverişlerimizin arasında. Ondan sonra ne almışım? Çocukların okuluna şöyle müsli regl aldım. Çikolatalı, muzlu. Arada da koyuyorum böyle. İki tane Belina'ya laktozsuz yoğurt. Yine lazım olanlar arasında. Yine okul için ekmek karışık böyle. Tam tahıllı. Kraker çocuklara. Simba'ya <laughs> şöyle bir mama, tatlı şey maması. Şöyle bir çikolata. Bakın. İki tane wrap aldım. Bu hafta menümüzü ben Azra oluşturdu. Wrap var benim menümüzde. Ondan sonra iki tane kahvaltılık ekmek almışız şöyle. Kızartmalık fırında, airfryer'da. Şundan aldım. Ben bunları çok seviyorum arkadaşlar. İçinde marzipan var, badem ezmesi. Ondan aldım bir tane. Ondan sonra Belina'ya ekmek aldım. Şöyle bir tane daha protein ekmeği. Bakalım yer mi bilmiyorum. Bir tane tereyağı almışım. Sonra ne almışım? Şurada ketçap. Yine süt. Puding. Yani bu standart şeyler işte. Soletli, çilek kraker. Ondan sonra kola aldık. Bunları göstermiştim zaten. Kolalarımızı görmüştünüz. Şöyle patates aldım. Bir de şöyle farklı olsun dedim. Ondan sonra bir de ıslak mendille mısır var. Hani şu var ya. Şey mısır. Bak bir tane bir pudingleri patlatmadan getiremiyoruz. Bak bu da patlamış. Sonra Spar'a uğradık. Çünkü Hofer'de bulamadığım birkaç bir şey vardı. Spar'a uğradım. Oradan da birkaç bir şey aldım. Interspar'dan. Turgut kendine oradan hazır böyle pizza almış. Fırına atıyor bazen. İyi oluyor. Şu geçen çocuklar böyle viral dondurma görmüş. Onlardan aldık arkadaşlar ama geçen ben aldığımda şeftali mango da vardı. Bu sefer sadece limon kalmış. O yüzden limonluları da aldım. Ama ben limonluları daha çok sevdim. Çocuklar şeftaliyi sevdi. Mangoyu pek seven olmadı açıkçası. Ben limoncuydum. Onlar şeftali. Biliyorsunuz çocuklar artık görüyor. Benim Instagram'ım falan yok. Ben görmüyorum ama çocukların böyle Instagram falan olunca benimle falan görüyorlar böyle viral dondurmalar var diye. Yiğit'le Azra da pek meraklandı. O gün iş yerinden gelirken bir Interspar'da buldum, hepsini aldım. Hatta 9 tane aldım. Denediler, yediler. Bugün yine bakayım bir dedim.
Ama sadece limonlusu kalmış. Ama açıkçası benim de en çok hoşuma giden limonlusuydu. Kendime 3 tane aldım böyle. Belki çocuklar da yer, bilmiyorum. Pizza sosu aldım. Şu soslar çok güzel oluyor. Hafta sonu, bu hafta sonu değil veya öbür hafta sonu pizza yaparım diye düşünüyorum. Pesto aldım yine pizza için. Ondan sonra bir tane daha pizza sosum. Bunlar hazır karışım baharatlı falan. Yiğit'e şöyle yoğurtlar alıyorum. Bunlar indirimdeydi. Bunları okula koyuyorum. Seviyor yemeği. 4 taneden sonra 44 cent bir tanesi. Bunları da almış bulundum böyle. Ondan sonra iki tane şöyle Milchreis aldım. Bunları Azra seviyor genelde sade. Şöyle almışım. Bir tane daha şöyle puding. Hatta iki tane puding. Şimdi ben yırtacağım hepsini. Bir tane de yine şu pudingden. Bunlar yeni çıkmış herhalde. Bunu aldım. Ondan sonra iki tane makarna ama şu makarnadan. Şu tagliatelle var ya. Alfredo makarnası yapacağım bu hafta. O da Azra ile Yiğit'in fikriydi. Yine bir tane yoğurt. Yiğit'in 4 tane aldım. Sonra Çin makarnası için şöyle Çin sebzesi aldım. Bu da menümüzde bu hafta. Makarnasını bulamadım. Çin makarnaları çok ince. Eskiden kalınları da vardı ama artık satılmıyor herhalde. Nereye dolaştıysam bulamadım. O yüzden kalın spagetti aldım Barilla markasının. Bir bundan deneyeceğim. Herhalde o da olur. Bir tane de firin kağıdı. Taşacak bu denize baka baka biz de firin kağıdı demeye başladık. Böyle canlar. Biz bugün şimdi kahvaltı yaparız. Çocuklar sinemaya gidecek arkadaşlarıyla. Hepsi toplanacaklar. Yani daha doğrusu kuzenleriyle. Zoomani'ye bakacaklar. Biz de yerleştiririz. Kahvaltı yaparız. Toplarız. Akşam da zaten yeğenimin doğum günü var. Ona gideriz. Oradayız. Dün kayınvalidemdeydik. Kayınbabam da artık şey oldu. Emekli oldu. Onu kutladık hep beraber. Güzeldi. Akşam yemek yedik beraber. Öyle yani, sağ olsun çocuklara harçlık falan hemen ilk maaşını dağıttı bile herkese. Allah razı olsun. Öyle yani. Şimdi bugün de işte dediğim gibi doğum günü kutlanacak. Yarın da işte yine işlerimiz var. Böyle bugün dedim bir vloglayayım, bir çekeyim. Bayağıdır çekmiyordum. 3 gün oldu. Yiğit dediğim gibi hastaydı ama şimdi daha iyi şükür. İyileşti yani. Pazartesi okul. Artık böyle. Biz de yoruluyoruz işte, iş güç. O yüzden dedim 3 gün bir çekmedim, gerçekten de zor oldu benim için. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yorumlarınızı, hype'larınızı bırakmayı unutmayın. Özellikle like'ları. Algoritmamız düşüyor arkadaşlar. Biz de neden izlenmeyelim, değil mi? Niye keşfete düşmeyelim? Umarım yardımcı olursunuz. Bir like'ınızı alırız, bir yorumunuzu alırız. Güzel güzel vlogların devamı gelecek inşallah. Bu hafta çekmeye çalışacağım yine. Böyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.